Bu zencefilli tarçınlı kurabiye. Biz artık bunu yiyoruz. Hem kalorisi de düşük.
Şişmanlatmıyor muymuş? Hadi ya.
Şeker isteğini de azaltıyor.
Ha.
Buyurun bak yiyin.
Aslında ben bunu Aydın yapıyorum ha.
Bak, bak bir tane ye.
Ben tarifi ver bende.
Bak tadının güzelliğine bak.
Bal gibi ya. Tadıma bal geliyor.
Çok güzelmiş hakikaten.
Çok güzel ya.
Kepekli.
Almaya değmez.
Kepekten yapmışlar. Süper.
Şahane.
Süper. Şeker şeyini götürüyor.
Hı.
İki tane yesen şeker istemezsin.
Hı.
Tatlı şeker.
Bir de tarçın olduğu için
Evet, şeker şeyini alır yani.
şeker isteğini azaltıyor.
Evet.
Aydın sen de al bir iki tane. Bu çok ince.
Aşkım benim.
Kendime aldım.
Ha aldın mı?
Aldım.
İyi yaptın. Aydın Bey şuna su koysana benim.
Tamam. Bak neneme gideceğim demiş karaba bile.
Sabahtan bana denize inerken dedi, öğleden sonra sana geleceğim. Kalan fındıkları kıracağım nene dedi.
Bayılmışımdır.
Ha çok sinirlendi. Ha ben tabii çocukları çok...
Kızım, onu sen nasıl şey yapıyorsun? O şey Ares.
Acayip sesler çıkardı böyle. Dedi falan.
Yok, konuşmuştur o, bir şey demez.
Ama korkuttu bizi. Yani biz yani böyle onun sinirli olduğunu anladık.
Yok, sinirli değil.
Ve sevecen değildi.
Hayır, hayır. Size öyle diyor.
Bize yabancı geldi de ondan. Biz yabancı geldik ona. Ya da Şelale ablayı kıskandı.
Ha.
Bunu seviyor diye. Ares'e.
Oh, ne denize girdim ne denize.
Ay iyi, başını soktu mu?
Güzeldi bugün ama. Sabahtan da biz
Anne tabii ki yani.
Ha iyi.
Kafa sokmadan denize girilir mi?
Başın şey...